Merhaba arkadaşlar. Bugün 29 Haziran 2021 soğan tarlasındayız. Alaska F1 MRT tohumun bir çeşidi. Ukrayna'da Herson bölgesindeyiz. Eylül, Ağustos ayının son haftası 28'inde ekilmişti bu tarla. Soğan. Kışlık soğan diye geçiyor. Kısa gün soğanı bu. Dekara yaklaşık 7 ton ürün verdi. Ortalama 6 kalibrenin üzerinde soğanlar. Şöyle gösterelim. Kışın donu iyi atlattı. Bu çeşit zaten kışa dayanıklı olduğu için tercih edilen bir çeşit. Ukrayna'da ikinci defa ekimini yaptırdık. Çiftçi memnun. Bu yıl özellikle Ukrayna'da verim epey düşüktü. 3-4 tonun üzerine verim genelde çıkmadı. Buradan 6,5-7 ton hektara, yani 70 ton falan ürün aldılar. Şöyle erkekleri toplamıyorlar. Tarlada bırakılıyor gördüğünüz gibi. %5 %7 arasında erkek ve hatalı ürünler çıktı. Şöyle göstereyim. Bak, burada yırtık bir tane file buldum. Şöyle bir avuç dolduruyor. 6 plus 7 kalibre civarında. Orada dolduruyorlar traktörü. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Bir tane soğan da keseyim. İçinde görmüş olalım böylece. Поможете нам? Bunu kesmek istiyorum da. Можно, da?
Угу. Простите, я закрыла вашу камеру.
Şöyle gördüğünüz gibi içi beyaz, gayet güzel. Sulu. Tadı da çok acı değil, lezzetli. Gördüğünüz gibi kabuğu da bağladı. 2 ay 3 ay bu şekilde bile yatar. Ama zaten kısa gün çeşitler burada hemen pazara sunuluyor. Direkt markete gidiyor. O yüzden daha önemli olan verimin yüksek olması. Bugün Sirkeci'deyiz. 29 Haziran 2021. Şöyle göstereyim.
Şöyle içinde görmüş olalım soğanı. Böyle bıçağımızı da koyalım kurbanlık gibi. Şöyle görüyorsunuz. Böyle içi bembeyaz. Çok güzel. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Daha önce de pek çok çeşit Ukrayna'da denedik. Ama Alaska kendi alanında en iyisi diyebiliriz. Çünkü bu kadar daha büyüten çeşit görmedik işin aslı. Erkek oranları da çok yüksek geliyor diğer çeşitlerde, diğer tarlalarda görürseniz, diğer tarla bakarsanız şöyle hep erkeğe kalkmış bir çeşit. Kimin bilmiyorum, bizim tohumlar sadece burada ekildi. Gayet başarılı oldu. Yani 70 ton hektardan kışlık soğan için gayet çok yüksek bir oran. Maliyeti çok düşük biliyorsunuz. Kışın ekilen <coughs> soğanların bir iki defa, maksimum 3 defa su vermek gerekiyor. Biraz da gübre veriliyor, o kadar. Görüyorsunuz. Traktör doldu. Şu an 7 grivna bu yıl fiyat. Yani Türk lirasıyla 2 TL falan yapıyor erkeğin soğan çeşidinin fiyatı. Güzel yani. Tohum 4 kilo attılar burada hektara. 4 kilo soğan tohumu yaklaşık 600 dolar olduğunu düşünürsek 7 ton hektardan 70 ton veriyor hektardan. İyi bir yatırım yani. Bu sene soğan ekiciler biraz mutlu olacak gibi. Alaska ekmişse zaten çok mutlu olmuş olacak. MRT Tohum, Alaska F1. Tekrar edeyim. İyi günler arkadaşlar.